Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere bir açılım yapacağım. Sizlerden gelen istekler ve anket doğrultusunda aklımdaki kişinin duygusu, düşüncesi, eylemi nedir, ne olacak? Bununla ilgili bir açılım olacak arkadaşlar. Deste seç halinde yapacağım. Daha sonra diğer başka videolarda istediğiniz konulara ağırlık vermeyi düşünüyorum. Bu arada hemen diğer iletişim adreslerimi hatırlatayım açılıma başlamadan önce. Instagram üzerinden bana ulaşıp randevu almak için Venüs Tarot Bilinçaltı okuma adresindeyim. Gmail adresim onculfatma949@gmail.com'dayım. Özel randevular için sorularınız, yani ulaşmak isteyenleriniz oluyor bazen. Onlar yazabilirsiniz. YouTube üzerinden de tekrardan gördüğüm müddetçe dönüş sağlarım. Adreslerimi yollarım arkadaşlar. Bu arada beğenmeyi, yorumlarınızı okuyorum. Yeni yeni arkadaşlarımıza yorumlar yapıyor. Beğenmeyi, abone olmayı, lütfen destek olmayı da unutmayalım. Yani ne kadar destek, yorum olursa kolektife göre, kolektif enerjiye göre videolar fazlalıkla gelecektir. Şimdi iki deste halinde aklımdaki kişinin duygusu, düşüncesi ve eylemi ne olacak? Bununla ilgili hemen bakalım kolektifte. Merkür Retro'da, Akrep'te aklınızdaki kişiye yönelik bir video olacak. Bakalım neler bekliyor. Söylediğim gibi arkadaşlar, ne kadar bu videolara destek gelirse, reklamlar tıklanır, abonelik olursa, yani sizlerden destek gördüğüm izlemeler olduğu takdirde yeni yeni videolar gelecektir. Yani ne kadar izleme, beğeni ve ona göre bunlar fazlalıkla çekilecektir. Şimdi üzerlerine obje koydum. İki deste halinde hazırladım. Gerekirse üzerlerine de tekrar kart çekerim arkadaşlar. Alttaki destemi şöyle kamerayı da çevirerek görmeniz açısından şöyle hangi deste seçebilirsiniz arkadaşlar. Üstteki destemi iki deste, alttaki desteden başlayacağım hemen arkadaşlar. Bakalım son durumlar ne durumda? Yani en yakın enerjileri kolektifte çıkan, tabii ki genel bir bakım arkadaşlar, bu özel isminize göre değil ama illaki kolektif olduğu için sizden bir parça bir şeyler çıkacaktır.
Şimdi hemen baktığımda aklınızdaki kişiyle sizi ne bekliyor, duygusu, düşüncesi nedir diye bakarsam, aklınızdaki kişi sizden uzakta bir mesafede birisi olabilir. Size karşı hareket etmeyi planlayan ve düşünceleri olan, sizi uzaktan da olsa takip eden bir kişi olabilir. Bu sosyal medya üzerinden olabilir. Genel ya da herhangi bir şekilde sizle ilgili uzaktan düşünceleri, planları olan bir kişi. Aklınızdaki kişiden böyle bir geçmişte bir hareket, bir hızlanma, bir hız görmediyseniz onunla ilgili iletişimler sıklaşabilir. Arkadaşlar beklediğiniz iletişim var sanki. Şu anda eğer görüşmüyorsanız, küsseniz bile yani bir haber, bir teklifle karşınıza çıkmak isteyebilir. Aklınızdaki kişi bir fırsat sunarak, somut bir fırsat sunarak karşınıza gelmek ve bir teklif sunmak isteyebilir ve toprak grubuyla bağlantılı bir kişi olabilir arkadaşlar. Toprak, ateş daha fazla çıkmış, kupalarda çıkmış arkadaşlar. Genel bir bakım tabii ki bu. Ve yani artık bir dengenin kurulması gerekiyor. Bu ilişkide dengeniz, uyumunuz yoksa bu da iki vakit içinde sağlanabilir arkadaşlar. 2 gün, 2 hafta gibi bir süreç, en erken süreçleri söylüyorum. Ve böyle bir artık iç boşaltma, bu ilişkiyle ilgili bir ferahlama, rahatlama, huzura erdiğiniz bir süreç başlayabilir. Yani bu karşınızdaki kişi net adımlar atmayı seven ve böyle toprak karakterinde bir kişi olabilir. Ve bu ilişkiyle alakalı artık rahatladığınız bir dönem, yani güç kazandığınız bir dönem başlayabilir. Ve aklınızdaki kişiyi böyle yumuşatarak, yani ehli, bu resimdeki gibi kadın aslanı ehlileştiriyor. Yani severek, başını okşayarak, sevginizi göstererek ya da yani sözlerinizle, davranışlarınızla birbirinizden güç, denge aldığınız, huzura erdiğiniz bir dönem başlayacak. Yani güçlendiğiniz, alma verme dengelerinizin de düzeldiği, ilişkinizin yükseldiği bir dönem olabilir arkadaşlar. Yani bu da yani böyle bir teklifle, yani sizin duygusal yönden onun beklediğinizi ve duygusal yapıda bir insan olduğunuzu düşünüyor ve sizi artık mutlu etmek amacıyla böyle bir, yani duygusal açıdan yükseltecek bir teklif sunabilir size. Yani baktığımda aklınızdaki kişiyle uyum içerisinde olduğunuz, dengelendiğiniz bir süreç başlayacak. Bu da 3 vakte kadar olabilir. 3 vakit, 3 gün, 3 hafta ya da üçlü bir vakite kadar böyle bir kutlamanız, bir araya gelip huzurlu, mutlu, neşeli bir dönem başlayabilir. Yani duygusal açıdan sizi yükseltecek bir ilişki olabilir arkadaşlar. Bu tutkulu, sevgi dolu olduğunuz bir süreç başlayabilir. Yani genel olarak baktığımda kartlarınız güzel çıkmış. Peki sonuç olarak ne olacak diye bakarsam, aklınızdaki kişiyle sonuç olarak sizi ne bekliyor diye bakarsam arkadaşlar, 3 enerjisi daha çok çıkmış. Yani bu kişi ben maddi açıdan, manevi açıdan böyle bolluk, bereketli birisiyim. Ve sana artık böyle net bir adımla, kararlı bir adımla, yani sabırlı bir şekilde de bazı şeyleri aşarak karşına çıkmak istiyorum ve sana bir teklifle gelebilirim ve ikimiz de birbirimizle uyumluyuz. Yani hem yani toprak elementinden olabilir aklınızdaki kişi ya da siz. Böyle bir üç vakit içinde bolluk, bereket, ilerleme bu ilişkiyle alakalı yükseldiğiniz bir dönemde başlayabilir arkadaşlar. İmparatoriçe yani kupa kraliçesi, imparatoriçe yani iyi bir anne, iyi bir eş, duygusal ve hem maddi manevi birbirinize bolluk katacağınız bir dönem başlayabilir. Bu deste adına bu şekilde gördüm arkadaşlar. Yeni enerjiler bu şekildeydi. Beğenmeyi, yorumlarınızı mutlaka, yani kısa bir yorum da olsa beğeni, abonelik, yorumlar, reklamlara tıklamak önemli. Videoların sık bir şekilde gelmesini istiyorsanız tabii arkadaşlar. Yorum yapanlar için de çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum ve cevap vermeye çalışıyorum hepinize. Şimdi bu desteğe baktığımda aklınızdaki kişiyle sizi ne bekliyor? Aklınızdaki kişinin şu anki ruh hali, düşüncesi, kartlar ne mesaj vermek istiyor? Yani şu anki illaki hani duygu düşünce dediğimde belki istediğiniz, yani kartların o anki vermek istediği mesaj farklıdır ya da sizin duymak istediklerinizle bir olmayabilir arkadaşlar. Şimdi baktığımda aklınızdaki kişi böyle eskiyi tamamen süpürerek, kapatarak, bitirerek yeni bir şekilde yani eskinin ölümü, yeninin başlaması için bir harekete geçecek. Yani geçmişte bir tamamlanma, kapanma, bir bitiş olmuş. Yani bazı şekillerde askıda beklemede kalmanız gereken bir dönem olmuş olabilir. Aklınızdaki kişi şu anda hani hastalıklı bir ruh halinde ve her şeyin tepetaklak olduğunu ve yani her şeyin askıya alındığı bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Aslında aklınızdaki kişinin fikri sizle bir tamamlanmak, bir aile kurmak, yani hep birlikte büyüklerin, eşin, dostun, böyle bütün ailenin, yani çocuk varsa yani herkesin bir arada olduğu bir tamamlandığınız, birlikte yani bazı şeyleri de ağız ağza konuşarak mutlu bir şekilde yani gözle görülebilir bir yani somut bir adımla karşınıza çıkmak istiyor. Bir teklif sunarak, ciddi bir teklif de olabilir bu. Bu bekleme döneminden sonra ve bir mahkemeniz var. Aranızda bir konuşmanız, yani bazı şeyler bu mahkeme sonrası açığa çıkabilir ve bir haksızlığa uğradıysanız ya da bu mahkeme bir kıyamet günü gibi yeniden ölüp tekrar dirilmek gibi, yani bazı şeylerden uyanışa geçebilirsiniz ve yani duymadığınız şeyler, bu ilişkiyle alakalı her şey konuşulup bir karara bağlanabilir bu mahkeme sonucunda. Biraz böyle rekabet içinde olduğunuz, yani birbirinize karşı ego mücadelesi yaptığınız ya da kendi alanınızı korumak için böyle bir kendinizi savunmak için mücadele ettiğiniz bir dönem başlayabilir. Araya başka kişiler de girebilir. Birazcık çatışmalarla, mücadelelerle geçen bir dönem olabilir. Birazcık buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ve aklınızdaki kişi artık yani kişiyle bir şanslı bir dönem sizi bekliyor. Yani bu ikinci bir şans olabilir. Mahkeme kartı ve kader çarkı, yani seçim kavşağına geldiğinizin önünüzde birçok şansın olduğunu ve artık yani sizle bir tamamlanma yaşamak ve sizi kaderinde artık yeni bir dönem başlatmak, sizle yeni bir dönem açmak isteyebilir. Yani bu kişi geçmiş bağlantınızın olduğu bir kişi olabilir. Yani bir ruh eşi gibi yani birlikte bir bütün olduğunuz, ruhsal bir bağınız olduğu bir kişi olabilir. Geçmiş ile bağlantı çıkmış ve 6 vakit çıkmış arkadaşlar. 6 gün, 6 hafta gibi bir süreç içinde tekrardan küsseniz barışma ve bir teklifle, duygusal açıdan sizi yükseltecek bir teklifle karşınıza gelebilir. Bir özür dileme, bir çiçek ya da eski günlerin anılmasıyla ilgili tekrardan böyle geçmiş gözler önüne gelebilir ve yeniden sıfırdan bir sayfa açılabilir arkadaşlar. Peki sonuç olarak ne olacak diye bakarsak bu deste adına sonuç olarak ne olacak? Aklınızdaki kişiyle sonuç olarak ne bekliyor sizi diye bakarsam şöyle çektim. Yeni bir başlangıç var demiştim. Zorlukları açarak yani böyle sıfırdan yeni bir sıfırdan bir başlangıç bekliyor. Yani bu ilişkiyi taçlandırmak için barış dalı ya da küsseniz barış dalı, ilahi bir el sayesinde yeniden güzel bir sayfa açılabilir ve ilişkiyi taçlandırabilirsiniz arkadaşlar. Şanslı, zorlukları aşarak güzel bir dönem sizi bekliyor ve yani yorulduğu aklınızdaki kişinin ya da bu ilişkiyle alakalı ikinizin de yorulduğu şeyler varsa bunların artık Yani direnerek son noktaya gelip ve size yani böyle bir somut bir teklifle sizi inceleyerek teklifte sunabilir arkadaşlar. Aklınızdaki kişi genel kartlara baktığımda bu şekilde çıkmış enerjiler genel bir yorumdur arkadaşlar. Kendinize uyan kısımlarını alıp kabul edebilirsiniz ve sizleri çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Umarım desteklerinizi de bekliyorum. Herkesten destek olacağınızı da inanıyorum. Öpüyorum hepinizi arkadaşlar.